Umarım hepiniz iyisinizdir. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Evet, bugün nereye gidiyoruz? YouTube'dan aldığım ilk paraya eve bir eşya almaya gidiyoruz. Bunun için de işte birazcık böyle bir düşündük. Birkaç seçeneğimiz var. O yüzden şimdi Ikea'ya gitmek için yola çıkabiliriz. Ikea'da videoyu açacağım. Orada görüşürüz. Şimdi kodundan bulmaya çalışıyoruz nerede olduğunu. Böyle paket halindeymiş bizim alacağımız şey. Bir de şu kulplardan aldım. Normalde kendininki böyle tekiydi. Ben böyle uzun olsun seviyorum. O yüzden bulamıyorum. Ve market alışverişi çıktık. Dönüşte işte sahur için karpuz meyve falan alıyoruz.
O şey yıkamak için.
Bak tek kişilik yatak gelmiş. 40 euro, çoraplarda 5 euro. Aa, renkli silikonlar da var. Şöyle. Yazıcı. 180. Aa, yazıcı diyorum. Enis bak dikiş makinesiymiş. Ben de sandım ki şuradan bakınca yazıcı. <laughs> 180 euro. Singer de böyleydi. Bu da cam silmek için.
Benim de annemler öldü.
Hı?
Cam şeysini annemler öldü.
Bu bıçaklar çok güzel. Metal saplıymış. Bende tahta saplısı var alçıyla, çok iyi. Şimdi aldığımız dolabı böyle bölüm bölüm ayırdık. Şuraya biri koyduk. Buraya 2 numarayı. Dolabı kuracağımız alan da şurası. Bizden önceki kiracı buraları böyle yapmış ama Enis bu odayı balona yapmadığı için böyle kaldı. Ama çok da önemli değil yani şu an için. Çünkü zaten dolabı buraya sabitleyeceğiz. Öyle. Açılmadı mı?
Biraz zor açılıyor ama.
Gerçi servis çok yeniymiş biliyor musun? Yarın.
Ve YouTube'dan ilk kazancımla ne aldım? Videonun içerisinde de gösterdiğim gibi bu dolabı aldık. Bu dolabı neden aldığımı soracak olursanız açıkçası böyle bir misafir odasına dolaba ihtiyacımız vardı. Aynı zamanda da böyle kalıcı bir şey olsun istiyordum. Sadece şu kulplardan hiç memnun değilim. Bunları değiştireceğiz. Buraya ben daha uzun böyle saplı bir kulp aldım. Fakat şimdi elimizdeki alet edevat buraya delik açmak için yeterli olmadığından pazartesi günü Enis değiştirecek onları. Geçici olarak böyle taktık. Bu kısmında raflar var. Diğer tarafı da göstereyim. Hemen yerleştirmiş Enis burayı. Burayı da böyle montlarımızı falan koyacağız. Misafir geldiğinde sadece bunların yerlerini değiştireceğiz. Eski işte askılığımı da çatıya kaldıracağım ya da bilmiyorum birine hediye de edebilirim. Burayı da böyle şimdilik Enis yorgan ve battaniyeyi koymuş ama burayı da düzenleyeceğim. Yani böyle kullanmayacağım buraları. Büyük bir ihtimalle şuraya kutular alıp içerisine ıvır zıvırları falan koyacağım. Belki şuraya kutu alırım. Buraya direkt de koyabilirim, bilmiyorum. Buraya da işte kitaplarımızı, Kur'anlarımızı falan koymayı düşünüyorum. Aslında bizim ihtiyacımız olan bir vitrindi. Fakat sonra düşününce işte daha derli toplu dursun ve misafirlere de daha böyle rahat odada bir imkan sağlasın diye düşününce ve ileride de çocuk için de kullanabiliriz diye düşündüm. O yüzden böyle bir dolap aldık. Şimdiden hepinize beni desteklediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Çünkü kanalımın büyümesi ve kazanç sağlıyor olmam sizin sayenizde gerçekleşti. Umarım daha güzel videolarda görüşürüz. Hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.